El-Mani Celle Celaluhu, El-Mani engelleyen, zararları def eden demektir. Bütün yarattıklarından zararları gidermesi demektir. Cenab-ı Allah tüm varlık alemini yarattığı gibi varlık alemi içerisinde de kötülükleri mahlukatından uzaklaştırandır. Eğer Allah-u Teala sana bir zarar dokundurursa onu ondan başka giderecek olan yoktur. Estaizu billah, bismillah. Ve in yemseskallahu bidurrin fela kâşife lehu illa huve ve in yuridke hayran fela radde. Eğer Allah-u Teala sana bir zarar dokundurursa onu ondan başka giderecek olan yoktur. Eğer sana bir hayır getirirse onun lütfunu geri çevirecek, onu geri bırakacak olan yoktur. Hayrını kullarından dilediğine verir Cenab-ı Allah. İnsanların herhangi bir fiili ortaya çıkarabilmeleri için kudretleri Cenab-ı Allah'ın kudretiyle ancak mümkündür. Cenab-ı Allah dilemedikçe hiç kimse ne bir hayır ne bir zarar gelmesi mümkün veya edilmesi mümkün değildir. İnsan her zaman her istediğini elde edemez. Her istediğine nail olamaz. İnsan bazen verilenlerle, bazen de verilmeyenlerle imtihan olandır. Bu imtihan karşısında insanın yapması gereken teslimiyet ve kulluk vazifesi içerisinde Cenab-ı Allah'a itaat edebilmek, Cenab-ı Allah'a isyan etmeden durabilmektir. Bu da tabi imanla ilintilidir. İman hangi derecedeyse kulun olaya bakışı da o şekilde ilerlemektedir. Çok korkulan ve çok çekinilen şeylerden El-Mani ismiyle birlikte zikir olarak kullanılır. Ancak El-Mani tek başına zikir olarak verilmez. Diğer isimlerle birlikte zikir olarak kullanılabilir. İnsana şer gibi görünen bazı meseleler de aslında hayıra dönüşebilir. İnsan tabi bunu fark edemiyor, bunu bilemiyor, o hikmetle davranamıyor. Bunu anlayabilmesi için tefekküre, tezekküre ihtiyaç var. Nitekim Bakara suresi 216. ayette Cenab-ı Allah şöyle buyurur. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Olur ki bir şeyden hoşlanmazsınız ama o sizin için hayırlıdır. Ve olur ki bir şeyi de seversiniz, halbuki o sizin için şerli bir şeydir, hayırlı değildir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bazen insan yaşarken bazı şeyleri ısrarla ister. Israrla olmasını ister. Cenab-ı Allah aslında onun şerli olduğunu bildiği için kulun o duasını, isteğini aslında yapmaz. Ve bir müddet sonra kul devam eder, ısrarla aynı şeyi istemeye devam eder. Ve Cenab-ı Allah artık kulun isteğini yerine getirir ama bütün artık ceremesi, bütün sıkıntısı ile birlikte kul bunu çekmeye razı olmalıdır. Veya tam tersi Kötü bir şey gibi gözüken bir hadise aslında devamında hayra vesile olabilir. Hayra vesile olabilir. Kul bunu fark etmez ve o mevzu kendisine kötü gelir, şerli gelir ve Cenab-ı Allah'ın verdiklerine isyan etmeye başlar. Halbuki o verilen başka bir hayra sebep olacaktır. Başka bir hayrı peşi sıra getirecektir. Kul o yüzden başına gelen iyi ya da kötü olarak nitelendirdiği şeyler karşısında Cenab-ı Allah'a sığınmalıdır. Cenab-ı Allah'a dönmelidir. Ya Rabbi hayra tebdil et diyerekten, yani hayra çevir, hayırlı hale getir diyerekten duasını gerçekleştirmeli ve teslim olmalıdır. Cenab-ı Allah'a teslim olan kullar sonuç itibariyle huzuru ve saadeti iki dünyada da bulabileceklerdir. Tecellisi de odur ki El-Mani isminin Allah-u Teala tarafından artık o kişi güvende kılınmıştır. Çünkü zararlar def edilmiştir. Artık maddi ve manevi olarak sıkıntılar giderilmiştir. Kendisine zararlı olan şeylerden, zarar gelen şeylerden artık kurtulmuştur. Buna karşılık o da etrafında bulunan insanlara zarar gelmesine, kötülük gelmesine mani olan kişidir. Yani Cenab-ı Allah ona lütfetmiş, o da etrafına aynı şekilde zarar gelmemesi için bir gayret içerisinde olan kişi de tecellisi mümkündür. Zahiren mesela çok cezbedici olan bir servet, şan, şöhret, güzellik, eğlence gibi şeyler surette güzel gözükse de bazen insana sıkıntı verir, problem meydana getirir. O yüzden Cenab-ı Allah'tan ne istediğimize, Cenab-ı Allah'tan ne murad ettiğimize çok dikkat etmeliyiz. Bazen istenen şeyler hayırlı gibi görünse de sonuçları hayırsız hale gelebilir. Arzuladığımız şeylere ulaşamıyorsak o an durup düşünmeliyiz. Bunun bir imtihan olduğunu, neticede Cenab-ı Allah'ın bizden çok daha öteleri gördüğünü, bizim göremediğimiz her şeye vakıf olduğunu, geleceği bildiğini ve bizi tanıdığını, bize neyin hayırlı, neyin hayırsız olduğunu çok iyi bildiğine iman edersek bir şeyde çok ısrarcı olmayız. Çünkü Cenab-ı Allah bütün eksikliklerden münezzehtir. Biz sınırlı varlıklarız. Düşünmemiz, görmemiz, işitmemiz, anlamamız, tahminimiz hepsi sınırlıdır. Ama Cenab-ı Allah sınırsızdır. Sınırsız kuvvetiyle bize neyin hayırlı, neyin hayırlı olmadığını çok iyi bilendir. Ve bir müddet sonra Verir ve verdiği bizi mutlu etmeyebilir. Bir çocuk düşünün, kendisine zarar gelebilecek bir şeyi talep ettiğinde, istediğinde anne ve babası ona engelli olur, mani olur. Niye? Çünkü zarar gelecek, sıkıntıya uğrayacak ve şöyle denilebilir mi? Bu anne baba bu çocuğa muhabbet duymuyor, bu çocuğu sevmiyor denilebilir mi? Halbuki tam tersi, muhabbetinden, sevgisinden dolayı bunu yapmaktadır. Teşbihte hata olmaz inşallah. Cenab-ı Allah da bizi bu surette sevmektedir ve bize zarar gelmesini istememektedir. Ve bazı şeyleri bazen maddi olarak, bazen manevi olarak vermediği anda bize aslında şefkatinden, rahmetinden, muhabbetinden bunu gerçekleştirmektedir. Dua ediyoruz, duamız yerini bulmuyor diye boşuna düşünmemek lazım. Bu başka şekillerde duanız zaten yerini bulacaktır. O yüzden buradaki sırlı aslında mesele teslimiyettir. Cenab-ı Allah'a teslim olan, Cenab-ı Allah'ın rahmeti karşısında, adaleti karşısında boyun büken kullar Allah Teala'nın izniyle mutlu olurlar, huzurlu olurlar diyorum. Cenab-ı Allah bütün Esma-i Hüsna'nın bereketiyle herkesi kuşatsın. Allah'a emanet olun inşallah.
بسم Allah الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صدق Allah العظيم.